Merhaba arkadaşlar. Gerçel sayılarda tanımlı parçalı fonksiyon verilmiş. İki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Bu parçalardan biri eksi 1 ile 3 arasındaki parça. Önce oradan başlayalım isterseniz. Eksi 1 küçüktür x, o da küçük 3 için. Fonksiyonumuz orijinden geçtiğine göre fx'in denklemi mx'e eşittir. Ve bu fonksiyonun doğrultusu 3,6'dan geçtiğine göre f3'ün değeri yani 3m eşittir 6 olacağına göre m'in değerini 2 olarak bulacağız. Arkadaşlar eksi 1'den önce yani x küçük eşit eksi 1 veya x büyük eşit 9 için aynı doğrultudaki fonksiyonumuz devam ediyor. Doğrultusu yine orijinden geçtiğine göre fx eşittir ax alalım arkadaşlar. Bu fonksiyona baktığımız zaman bilinen değer 3'e 9 değeri, yani f3'ün değeri a çarpı 3 eşittir 9 ise a'nın değerini 3 olarak bulacağız. Yani eksi 1'den küçük eşit veya 9'dan büyük eşitken fx fonksiyonu 3x'e eşittir. Şimdi soruya dönelim. F eksi 1. Arkadaşlar eksi 1 için alttaki fonksiyonu kullanacağız. Yani f eksi 1'in değeri arkadaşlar 3 çarpı eksi 1 artı f1 1 eksi 1 ile 3 arasında olduğu için fx eşittir 2x'i kullanacağız. 2 çarpı 1 artı f3 için arkadaşlar bakın 3 için birinci fonksiyonumuz yani soldaki fonksiyon açık olduğu için kapalı kısmı kullanacağız. Yani 9'a eşittir. Buradan da eksi 3 artı 2 artı 9 cevabımız 8 olacak. E seçeneğidir. Başarılar.